Şimdi öğreneceğimiz şey kontürleri seçmeyi, çizmeyi tekrar ederken, özellikle orta noktayı yakalamadım bu arada. Tekrar ederken bir yandan da e, thin yani ince unsurunu öğrenmek katılamadaki. Yine ekstrüzyondayım, halen ekstrüzyondayım. E, kapalı alanları seçmek nasıldı? Zaten biliyorduk. Geldim, dokundum, dokundum, bunları seçtim, değil mi? İnce unsur dediğimiz şey, bu arada yön ikiyi de öğrenelim. Daha önceden göstermiştim ama yine de görelim. Yön iki, arkadaki ikinci bir yönde parçayı götürüp getiriyor. Bakın arkanın verdiğim kalınlık. Buna ihtiyacım var mı? Yok. Thin feature yani ince unsur dediğimiz şey, bakın parçayı şu çok karşıdan bakarsak rahat göreceğiz. Parçayı benim çizdiğim şu mavi sınırların dışına doğru on milim et kalınlığıyla kasa gibi, bir şeyin kasası gibi dışarıya doğru kalınlaştırıyor. Eğer dersem ki buna iki yön ver, orta düzlemde ver veya orta düzlemde on milimi her iki yöne de dağıtıyor. beş beş. Bakın. Görüyor musunuz? İki yönde de dersem bu sefer mesela içeriye iki milim, dışarıya, görüyor musunuz? Bakın ne kadar azaldı. Dışarıya beş milim diye dağıtabilirim. Profilleri kapa ise tabanına bir kapatma getiriyor. Onsuz yapıp sonra da bir de onunla yapayım, ne demek istediğimi görün. Bakın bu thin feature. Anladınız. Şimdi gelelim edit feature yapalım. Edit unsuru düzenle yapalım. Ve profilleri kapat diyorum ve onayladım. Şimdi ne olduğunu aslında şu an göremiyorsunuz ama size daha önceden öğrettiğim kesit görünümünü kullanırsanız hemen yan hakem rolüne geçelim. Daha iyi göreceksiniz. Bakın yine thin feature yapıyor ama bu sefer uçları da kapatıyor.